Şimdi neredeyiz? Alçıtepe Kızılay Hastanesi Müzesi'ndeyiz. Bakın bu müze çok güzel.
Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Tüfeği örtün, görünmeyin, saklanın.
But we'll do their best. Can I tell them that British will be up by
Yüzbaşım, bu topçu nerededir? Yerini güzelce tarif ederseniz bizim topçulara ateş ettiririz.
Zonguldaklı, fitili ateşle. Fitil yandı. Siper alın, siper alın.
Hadi yiğitlerim. Allah bizimledir.
Eski gerçek fotoğraflar var. Ardı var. Çimler.